Hırsız kayyum dinlesin! Vur, vur, dinlesin! Hırsız kayyum dinlesin! Vur, vur, dinlesin! Hırsız nerede? Emekçiler burada! Hırsız kayyum nerede? Emekçiler burada! Hırsız kayyum nerede? Jiyane kayyum talane! Berxwedan jiyane! Neslihan Şedal irademizdir.
Neslihan Şedal irademizdir.
İrademizdir. Kayyum gaspına, işçi kıyımına ve savaş siyasına boyun eğmeyeceğiz. Bizler bugün burada 65 gündür Van'da hak, hukuk ve adalet mücadelesi veren 223 işçinin sesi olmak, onların onurlu direnişini kamuoyuna taşımak için toplandık. 223 işçi hiçbir gerekçe olmadan yalnızca atanmış bir kayyum iradesiyle işten çıkarıldı. Halkın seçilmiş temsilcilerini görevden alıp yerine irade gaspıyla oturtulan kayyumlar bugün işçilerin ekmeğini de gasp etmektedir. Bu saldırı yalnızca işçilerin değil, aynı zamanda Van halkının iradesinin ve onurunun da hedef alınmasıdır. Biz çok iyi biliyoruz ki bu hukuksuzluk ve keyfilik tesadüf değildir. Kayyum uygulamaları Türkiye'de yıllardır sürdürülen çatışmalı sürecin, barışın ve demokratik çözümün boğulmasının bir sonucudur.
Çünkü barış süreci bitirilirken yeniden savaş siyasetine dönüldüğü günden bu yana en büyük bedeli işçiler, emekçiler ve halklar ödemektedir. Kayyumlar yalnızca belediyeleri gasp etmedi. Aynı zamanda binlerce işçiyi işinden, halkı iradesinden, toplumu ise barış ve demokrasi umudundan koparmaya çalıştı. Bugün Van'da işten atılan 223 işçi kirli siyasetin doğrudan mağdurudur. Biz buradan sesleniyoruz. Barış süreci halkların ortak iradesiydi. O süreçte işçiler daha güçlü, toplum daha umutluydu. Ama savaş siyasetiyle birlikte işçilerin ekmeğini, özgürlüğünü ve geleceği saldırılar arttı. Kayyumlar bu savaş siyasetinin belediyelere yansımış halidir. İşçilerin sebepsiz yere işten atılması, halkın iradesini gasp edilmesi, barışa ve demokrasiye dönük topyekün saldırının bir parçasıdır. Biz diyoruz ki 223 işçi derhal işe geri alınmalıdır. Kayyum iradesi son bulmalıdır. Halkın iradesine, işçilerin ekmeğine sahip çıkılmalıdır. Unutulmasın ki işçiye saldırmak barışa saldırmaktır. Emeğe saldırmak demokrasiye saldırmaktır. Halkın iradesini yok saymak tüm ülkenin geleceğini karartmaktır. Bugün Van işçilerin direnişi yarının özgür ve demokratik Türkiye'sinin temel taşlarını döşemektir.
Kayyum talane berxwedan jiyane. Kayyum talane berxwedan jiyane. Bijî berxwedana kedkaran. Bijî berxwedana kedkaran. İrade burada, hırsız kayyum nerede? Hayrandan hırsız kayyum Van'dan defol. Arkadaşlar, bugün 65. gün, 100. günde olsa, birinci günde olsa direnişimiz devam edecek. Pazartesi günü saat 18'de
Baro, DİSK, TMMOB temsilcileri aramızda. Adını şu an